Bugün tarih 23 Eylül 2023. Sabah erken saatlerde ekip arkadaşlarımla birlikte domuz avına çıktık. Ama maalesef domuz bulamadık. Ve saat 9 civarı döndük. Zaten saat 9'dan sonra hava oldukça ısınıyor. Köpeklerimizin de o sıcak havada av yapma şansı azalıyor tabii ki. Dolayısıyla dönmüş olduk. Bugün de günümüz domates reçeli yapma günümüz. Kısacası benim günüm aslında. Şöyle gösterecek olursam, işte bakar mısınız? Bunlar kabuğu soyulmuş domatesler ve içi çekirdeği alınmış domateslerim. Bunlar da işlem görecek olan domatesler. Bu sağ tarafındaki domatesler kabuğu soyulmuş, çekirdeği de içinden alınmış olan domatesler. Sol tarafındakiler de kabuğu soyulmamış olan domatesler, çekirdeği alınmamış olan domatesler. Ama bunları daha önceden ne yaptım? Bunlar 48 saat kireç kaymaklı suda kaldılar. Kireç kaymaklı da derken sönmemiş kireç taşı aldım. Bir kovanın içerisine işte 1 kiloya yakın sönmemiş iri vaziyette kireç taşı attım. Onlar böyle fokurdadılar. Su dolayısıyla kireçlenmiş oldu. Daha sonra o su duruluyor. Kireç altta kalıyor. Üstte de bir kaymak tabakası oluşuyor. O kaymak tabakasını ve sudan da bir miktar alıp domateslerin tamamen üzeri kapanana dek bir kovaya koydum. Domatesleri de içine yatırdım. 48 saat o vaziyette kaldılar. Kireç suyunun özelliği, kaymaklı kireç suyunun özelliği domatesi sertleştiriyor. Daha sonra da bu işlemden sonra da, yani soyduktan sonra, çekirdeğini de çıkarttıktan sonra da ayrıca birkaç defa soğuk suda domateslere kirecini salması için iyice yıkayacağım. Daha sonra da 2 kiloya yakındı domatesler. Yine 1,5 kilogram civarında şeker koyup üzerine şekeri koyacağım. İşte aşağı yukarı da bir 8-10 saat, hatta 24 saatte olabilir. O şekilde bırakacağım.
Aslında bırakmasam da olur. Direkt kaynatmaya da verebilirim. Yani kaynatmaya da başlayabilirim. Neyse, netice itibariyle domates reçelimizi bu şekilde hazırlamış olacağız. Hangi domatesler derseniz şöyle sivri olan, uzun sivri, bunlar sert domatesler ve bunların da mümkün olduğu kadar küçüklerini seçtim zaten. Bu vaziyette domates reçelimizi yapmaya çalışacağım, <laughs> öyle diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.